Selam arkadaşlar, bir polinom sorusu için tekrar beraberiz. Soruyu ilk hazırladığım zaman e, sorunun çözümünün kolay olacağını, öğrenciler için de keyif verici bir soru olacağını düşündüm arkadaşlar. Evet, soru yine keyif verici ama çözümünü yaparken fark ettim ki istemeden de olsa bir olimpik soru hazırladığımı düşünüyorum. Hemen bu sorunun çözümünü yaparak da buradaki ayrıntıları sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle sevgili Px polinomunu düzenleyerek başlıyorum. Nasıl bir düzenleme yapacağım? Bakın dikkat edin arkadaşlar. Sevgili x eksi birin iki bin yirmi dördüncü kuvvetini alıyorum. Bu kardeşim x eksi bir ile çarparak polinomu yeniden düzenliyorum. İlk yaptığım işlem budur. İkinci adımda ise arkadaşlar sevgili x eksi birin iki bin yirmi dördüncü kuvvetini x eksi birin karesinin bin on ikinci kuvveti çarpı x eksi bir olarak yazıyorum arkadaşlar. Bunu neden yaptım? Birlikte bir gözlemleyelim arkadaşlar. Bunu yapma sebebim x eksi birin karesini açılımını yaptığım zaman x kare eksi iki x artı bir üzeri bin on iki çarpı x eksi bir olduğunu gözlemlemem. Şimdi bunu yaptığım zaman arkadaşlar şöyle bir şey fark ediyorum. Biz x kare eksi x artı bir gibi bir ifadeyi herhangi bir polinomu böleceksek kalan nasıl elde edilebilir? X kare çekilip yerine konur. Elde edilecek ifade eğer birinci dereceden kalıyorsa sıkıntı yoktur. Olay biter. Evet, ben de öyle yapacağım arkadaşlar. Bakın şöyle bir kıyı oluşturayım. O kıyıda ilk adım olarak sevgili x kare eksi x artı bir kardeşimizi sıfıra eşitleyip x kare yerine ne yapıyorum? X eksi bir koyuyorum. Yani buna kalan bir diyorum çünkü aslında bunu yazdığım zaman elde edeceğim kalan polinomu gene ne olacak? Ee, bir birinci dereceden polinom olmayacak. O zaman aslında bu polinomu da gene ne yapmak zorundayım? Devamında da adımlar atarak çözüme ulaştırmak zorundayım. Peki k bir x diyelim arkadaşlar. Bakın ne oldu bu durumda? X kare yerine sevgili x eksi biri yazdım. bin on ikinci kuvveti çarpı x eksi bir. Peki burada ne oldu? Eksi bir ile artı bir birbirini götürdü. Geriye ne kaldı arkadaşlar? X eksi iki x ne yaptı? Eksi x'in bin on ikinci kuvveti çarpı x eksi bir düzenine geldi arkadaşlar. Bu da ne oldu arkadaşlar? Bu da x üzeri bin on iki çarpı x eksi bir oldu. Bakın bundan sonraki yapacağımız adımlar, daha önce de benzer sorular çözmüştüm. Problem kanat kavramından yararlanarak soruyu çözecek adımları atmaktı. Bunun için de yap-, düşünmemiz gereken aslında nedir? X küp artı bir kardeşimizin çarpanların x artı bir ile x kare eksi x artı bir olduğunu gözlemlemem ve buradaki işte ikinci parça yani problem kanadı bizim bu sorudaki bir bölen olduğunu da gözlemleyebilmem. Peki bunu gözlemlediysem nasıl yapacağım? Soruya dikkat edin arkadaşlar. Burada da ilk adım olarak şunu yapacağım. Sevgili x üzeri bin on iki kardeşimizi x üzeri bin on bir çarpı x şeklinde yazıyorum. Bundan sonra da arkadaşlar şu bin on bir kardeşimizi şöyle kıyıda bir bölelim arkadaşlar. Neye böleceğim? üçe. üç kere ne yaptı? dokuz, bir. on birde nedir? üç, üç kere ne yaptı arkadaşlar? bir, dokuz, iki, yirmi bir. Bu da ne yaptı? yedi. Peki şimdi o zaman ben x üzeri bin on birin ne düzenine getiriyorum arkadaşlar? X üzeri üçün üç yüz otuz yedinci kuvveti çarpı x'le de x eksi biri çarpıyorum arkadaşlar. Orası da x kare eksi x oldu. Peki. Şimdi bundan sonra yapacağım adımlara dikkat edin. X küpü düzenliyorum. Öncelikle x küp, x küp kardeşimize bir bir ekliyorum. Sonra bir çıkartıyorum. Üzeri ne yaptı arkadaşlar? üç yüz otuz yedinci kuvvet. Heh, ikinci çarpana dikkat edin arkadaşlar. İkinci çarpandaki arkadaşımız x kare yerine de biraz önceki bulmuş olduğumuz x eksi bir yazıyorum. Ve adım adım yoluma devam ediyorum. Bakın x küp artı bir dediğimiz arkadaşımız bu sefer x artı bir ile x kare eksi x artı birin çarpımı eksi birin nesi? üç yüz otuz yedinci kuvveti. İkinci kısım ise arkadaşlar nedir? Sadece eksi birdir. İşlemime devam ediyorum. İşte asıl kalan fonksiyonumuza adım adım yaklaşıyoruz. Ona kalan diyebilirim. Bakın şu kısım e, bir çarpan olduğu için bu ifadenin, vereceğim ifadenin bu kısmının x kare eksi x artı bir bölümünden kalan sıfırdır. O zaman geriye ne kalır? Eksi bir kalır. Eksi bir üzeri üç yüz otuz yedi çarpı bir eksi birim daha var arkadaşlar. Bu durumda da ne oldu? Eksi bir çarpı eksi bir kalan ne yaptı? bir yaptı. Peki ben size kalanın ne olduğunu söylemişim? Mx artı n olduğunu söylemişim. O zaman mx artı n bire eşit olacak. Aslında bire eşit olacak demek ne demek? sıfır tane x artı nedir arkadaşlar? bir anlamına gelecek. Bu durumda m sıfır, n kardeşimiz de ne yapacaktır? bir olacaktır polinom eşitliğinde.
Öyleyse kalan fonksiyonumuzdan yararlanarak, kalan polinomumuzdan yararlanarak m ve n değerlerini bulduk. Ben sizden ne istedim? M eksi n değerinin ne oldu? O da nedir arkadaşlar? sıfır eksi birden ne olacaktır? Aradığımız cevap eksi bir olacaktır. Sağlıkla kalın, keyifle kalın ama ayrıntılarda geride kalmayın arkadaşlar. Kalmamak için de kanala abone değilseniz abone olun. Bildirimleriniz açık değilse de, abone olduğunuz halde bildiriminiz açık değilse açık tutun. Çünkü gün içerisinde birden fazla soru gelebilir. Konu anlatımları gelebilir. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.